Fahriye telefonunu versene.
Şu an inanamıyorum. Faiz amca telefonunu da mı aldı? Üf, yani şu telefonu verdiğimi duysa Faiz amca beni keser. Ama aşk yolunda akan kan sudur o canım. Al telefonu Macit'ini ara.
Sağ ol Fahriye, sen de olmasan.
Alo.
Alo Macit, ben Neriman. Benim telefonum bozuldu da Fahriye'den arıyorum seni. Baban nasıl oldu? Meraktan öldüm.
Babam iyi Neriman. Ama bizi çok korkuttu. Ve evet ben de çok merak ettim çünkü seni defalarca aradım.
İşte Fahriye yeni geldi. O yüzden.
Neriman, sevgilim sen benim şans meleğimsin. Babam biraz önce kendine geldi ve üzerine sen aradın.
Çok sevindim. Babanın iyi olmasına da. Sesinin iyi gelmesine de.
Ben de. Bugünü ne kadar farklı planlamıştık. Ama yine yarım kaldık değil mi?
Olsun. Yani kaybettiğimiz bir şey yok ki. Yarım kalanları telafi ederiz.
Bence de. Mesela yarın.
Yarın mı?
Eyvah eyvah. Yine başlıyoruz.
Yarın biraz karışık. Ben sana haber versem olur mu?
Tamam, olur.
Bir de Macit, ben kendime yeni bir telefon alana kadar buradan konuşuruz, olur mu?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Ay yok yani, anlamıyorum.
Ay neyi anlamıyorsun kızım? Adamcağız köpürdü diyorum sana, köpürdü.
Ay çocuklar birbirlerini sevmiş. Niyetim ciddi, evlenelim demiş. Evlenecekler işte, ne var bunda ya?
Abi kahve yapayım mı sana?
Gülter, Şahika'ya söyle, Neriman'ın aklını karıştırmasın. Bir daha bu evde evlilik lafı falan duymak istemiyorum.
Olur abi. Merak etme, ben konuşurum.